Merhaba arkadaşlar, Fatih 4646 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TürkSat 4A kanal taşıma, silme, ayarlama nasıl olur onu göstereceğiz. Öncelikle kumandamızı menü tuşuna basıp kanal bölümüne giriyorsunuz. Kanal düzenleme, kanal ayarlama olabilir sizde. Bunu bulmanız gerekiyor. Burada kanal yöneticisi diyor. Favori listesi, kanal editörü diyor. Ve bütün kanalları sil diyor. Yapmanız gereken kanal yöneticisine girmek. Bu videomuz kanal taşıma, ayarlama. Gördüğünüz gibi gizle var, kilitle var kırmızı tuşla, sil var yeşil tuşla, taşı var ve düzenle var mavi tuşla. Sarı tuşla taşıyoruz. Yapmamız gereken istediğimiz kanalları bulmak. Mesela istediğimiz kanalımızı TRT1. TRT1'imizi işaretledik. Gidiyoruz. HD kanalları işaretlemek istiyorum genelde. TRT TV8 HD. <clears throat> Başka hangisi? HD kanalları izlediğim için ben HD kanalları buluyorum. Uydunuz yeni ise HD kanalları bulup işaretleyip taşıyabilirsiniz. Star TV HD kanalı, Türkmenli HD, A Para HD, D Smart HD. Evet, bunları işaretledim. Şimdi bunları bırakacağım yere gitmeliyim. Ben en birinci kanala bırakmak istiyorum. Evet, birinci kanalımız 0001. Taşı diyeceğim buraya. Hangi sarı tuşla taşı diyorum. Evet, taşıdım. Evet, kanallarımız bu şekilde buraya geldi. İsterseniz burada da bir ayar yapabilirsiniz. Star TV öne çekmeyi istiyorum. İşareti bıraktım. Hemen TV8'in yanına geldim. Sarı tuşla evet buraya ekledim, gördüğünüz gibi geldi. TRT1, Star TV hepsini bu şekilde buraya getirip düzenleme de burada yapabilirsiniz. Dedikten sonra kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yeni ve güncel videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. TürkSat 5A uydu fırlatılacak yeni frekans değişikliğinde bizden bildirim almak için kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açabilirsiniz. Ayrıca kanallarınızı ayarlamak için oynatma listemizde tek tek kanal arama ve otomatik kanal arama videolarımız mevcuttur. Bunlara da girip kanallarınızı güncelleye ve ayarlayabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.